Kıymetli hocam, hoş geldiniz.
Çok teşekkürler efendim.
Afiyettesiniz inşallah hocam.
Şükürler olsun, hamdolsun.
Allah'ım iyilikler versin. Hocam, sohbetimize İslamiyet'in kabulüyle birlikte Türkler arasında çok yaygın bir tür olan, Resulullah'a muhabbetten ortaya çıkan edebiyat türleri, edebi türlerle ilgili başlasak, bu türlere neleri örnek vermek istersiniz?
Efendim, Allah'ın son elçisini şiirde konu edinince o şiirin türü ne olursa olsun adı naattır.
Evet.
Bu gazel olabilir, kaside olabilir, serbest şiir olabilir, bildiğimiz dörtlükler şeklinde olabilir, koşma olabilir, ne olursa olsun türü değişebilir ama son peygamberi tema olarak işleyen şiire biz naat diyoruz.
Evet.
Vaka tarih içinde, yüzyıllar içinde başka din büyüklerini övmek şeklindeki şiirlere de naat denildiği görülmüştür ama çok azdır, bunlar istisnadır. Genel kabul Allah'ın son peygamberi aleyhissalatü vesselam Efendimiz'i şiirde işlemek, naat yazmak demektir. O şiirin ismi naat. Türklerin İslamiyet'i kabullerinden sonra başlayan, 13. yüzyıla başlayan klasik şiirimiz 16. yüzyıla kadar, yani 300 yıl boyunca Peygamberimizi daha çok hayranlık, tabi olmak ve iman etmek edalarıyla işlemişlerdir. Şairler peygamberimize karşı hep bu üç eda içinde ola gelmiştir. İman etmek, tabi olmak ve hayran kalmak. 16'ya kadar böyle. 16. yüzyıl ki Emeviler ve Abbasilerden sonra İslam medeniyetinin Osmanlılar'da ışıldadığı en parlak yüzyıldır. Doğal olarak edebiyat da çok gelişmiş ve zenginleşmiş. 16. yüzyıla kadar bahsettiğim tavırlar içinde olan şairin 16. yüzyıldan sonra değiştiğini görürüz. Peygamberimize karşı iman etmenin de ötesinde aşk görülür. 16. yüzyıldan itibaren. Aşkı peygamberi, aşkı Muhammedi dediğimiz ancak tadanların bilebileceği o kavurucu hal şiirde görülür. Fuzuli'den örnek. Su kasidesi meşhurdur, bilenler bilir. Ya Habiballah, ya hayrel beşer müştakınam, eyle kim lebteşneler ya nubdiler hem varesu. Günümüzün Türkçesine indirgeyeceğim. Ey Allah'ın en sevdiği, ey insanların en hayırlısı, müştakınam. Müştakınam hasretindeyim, özlemindeyim. Ne kadar özlemindeyim? Eyle kim, Azeri Türkçesi, öyle ki lebteşneler yanup diler hem varesu. Çölde kurumuş, çatlamış dudakların su istemesi kadar senin hasretindeyim. Önceki yüzyıllarda bunu göremeyiz. Belli bir edep tavrı vardır. Belli bir önünde iki büklüm olma tavrı var ama 16'dan sonra peygambere karşı coşkunluk. Ve öyle şeyler söylemişler ki şu mucize ortaya çıkıyor. Mukaddes has isimlerinin manası övülen demek. Muhammed ne demek? Övülen.
Kul lisanında da hiçbir insan bu kadar övülmedi.
Evet.
Allah övmüş ayrı, kullar arasında da kendisine bu kadar şiir sunulan ikinci bir insan yeryüzüne gelmemiştir. Diğer milletlerde de yoktur bu. Bu kadar çok şiir sunulan insan. Hakikaten Allah sevdiğini sevdiriyor.
Evet.
Allah aziz etti mi kimse onu düşüremiyor aşağıya. O gün bugündür. Şiir dendi mi evvela o övülüyor. Çünkü sanatın olması için bir güzelin olması şart. Güzel varsa kaçınılmaz olarak ona bir tepki olarak insanoğluna sanat zuhur ediyor. İlk naat şairi, tarih, insanlık tarihi içindeki ilk naatı söyleyen kişi Hazreti Amine. Peygamberimizin anneleri. Kendileri henüz 6 yaşındayken anneleri tarafından bir beyitle övülmüşler. Beyit malumdur, iki satır, iki mısra. Birinci mısra şu, tabi Türkçesini söylüyorum. Ey oğlum, ben daha küçücük bir kız iken bile hep rüyalarda seni görüyordum. Bu birinci mısra. İkinci mısra, ey oğlum, küçücük bir çocuksun ama sen çok büyüksün. Bu kadar. Küçücük bir çocuksun ama sen çok büyüksün. Bir annenin sezgisi bu.
Evet.
6 yaşında ilk naat. 12 yaşında ikinci naat Ebu Talip tarafından, amcası tarafından yeğenine 60 beytlik bir kaside. Şu anda Arap edebiyatında, Arap klasikleri arasındadır. Kaside-i Lamia. Malumdur kasidelerin en güzel beytine Beytül Kasid denir. En çarpıcı beyt. Adeta diğer bütün beytler o söylensin diye söylenir. Bu kasidenin Beytül Kasid olan beyti şudur. Türkçesini söylüyorum. Ebu Talip diyor ki, ya İbnül Ahi, ey kardeşimin oğlu, ey yeğenim, yüzünde ne varsa bilmiyorum ama ben o yüze her baktıkça gökleri görür gibi oluyorum. Bu da amcanın sezgisi. Kendilerine peygamberlik geldikten sonra artık Allah'ın elçisi, Allah'ın son peygamberi, alemlere rahmet olduğu bildirildikten sonra doğal olarak şair sahabiler çok çok yüzüne karşı şiir okumuşlar. Hatta kendileri şairi ödüllendirmiş cübbesini vererek. Bu demektir ki peygamberin sanatta ve sanatların şahı olan şiirde işlenilmesi mümkün ve caiz. O gün bugündür en güzele en güzel şiirler söylenmiştir. Bizim edebiyatımızda 16. yüzyıldan sonra diyordum, aşk ve hasret edaları başlar. 17'den sonra zayıflamaya başlar maalesef. 18. yüzyıldan sonra artık gerilemekte olan 3. İslam medeniyetinin gerilemesine paralel olarak naatlerde de bir sönükleşmeyi görürüz. 13. yüzyıldan 16'ya kadar iman etme, hayran kalma, tabi olma. 16. yüzyılda aşk. 17'den sonra yani 18-19 günümüze kadar ise uzaklık ve mahcubiyet edaları görülür Peygamberimize olan şiirlere karşı. Hele hele Kurtuluş Savaşı'ndan sonraki dönemde tamamen naat-ı şerif kesiliyor. Hiç yazan yok. Bıçak gibi kesilmiş. En çok şiir yazılan zat şiirde yok.
Ancak 1950'lerde ya da 40'ların sonlarında bir Yaman dede zuhur ediyor. Yandım ya Resulallah diye bir feryat koparıyor. Ondan sonra bir daha bakıyorsunuz naatler yer altındaki akıntısını bitirip bir çağlayan gibi başlıyor. Necip Fazıl, Mehmet Akif, Ali Ulvi Kurucu, Arif Nihat Asya, şu anda aklıma gelenler. Bu arada Nurullah Genç hocamızı da unutmayalım tabii. Naatler bir daha 16. yüzyıldaki şelale biçiminde olmasa bile akıntısını sürdürmektedir efendim.
Ne güzel özetlediniz hocam. Sanki böyle tarihin içinde bir yolculuk yaptık gibi oldu.
Estağfurullah efendim.
Fuzuli'nin su kasidesinden bahsetmişken buradan devam etsek. Bir çalışmanızda da su kasidesinin özgünlüğünden bahsediyorsunuz. Böyle küçük küçük örnekler versek hocam, hangi beyitleri nasıl açıklarsınız?
Efendim, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam için yazılan naatler yüzyıllar içinde kalıplaşmıştır. Belli başlı edalar içinde olmak zorunda olursunuz. Herkes öyle yapmış, siz de öyle yapacaksınız. Ancak Fuzuli zaman zaman bunların dışına çıkar. Tam bir özgünlük, Fuzuli'ye has bir tavır belirtir. İlk gözüme çarpan özgünlük, genellikle naatlerde redif olarak kullanılan söz Ya Resulallah'tır. Ya da Sultanım, Efendim gibi hitaplar redif olur naatlerde. İlk kez bir kasidede su redifini kullanan Fuzuli. Vaka Fuzuli'den önce Ali Şir Nevai 3 gazelde suyu kullanmış ama gazel bunlar, kaside değil ve naat da değil. Ve Ali Şir Nevai bizim edebiyatımızın biraz ötesindedir, şeydir, Çağatay edebiyatıdır. Bizim divan edebiyatımızda yok. İlk defa suyu kullanan, Ya Resulallah demeyen Fuzuli. Niçin Ya Resulallah diyemiyor? Çok ilginç, çok ince bir nokta. Mesela şair Baki vardır. Meşhur divan şairlerimizden. Fuzuli ile çağdaş olmak gibi bir talihsizliği var. Ancak Fuzuli ile çağdaş olmasına rağmen sesini yükseltebilmiş. Avaze-i cihana Davut gibi sal, Baki kalan kubbede bir hoş sada imiş diyen Baki, çok büyük bir din alimi olmasına rağmen, Mekke Medine kadılığına getirilmesine rağmen, neredeyse Şeyhülislam olmasına rağmen olmamış olacaktı. Hiç naat yazmamış. Onun divanda naat yok. Baki'ye benzer pek çok divan şairinde de bunu gördüm. Allah Allah, bunlar bu kadar peygambere karşı bağlılık gösteren insanlar niçin şiir yazmamışlar? Şunu fark ettim, yazmamak da edep.
Evet.
Kim, muhatabınız kim bir düşünün. Kime söylüyorsunuz? Baki hiç yazmamış. Fuzuli de ya Resulallah diyememiş, dili dönmemiş. Çünkü düşünün ki, hakikaten her zaman rastladığımız için bazen ıskalıyoruz. Mucize devam etti mi mucize olma özelliğini ve bizi şaşırtma niteliğini kaybediyor. Yeryüzünde hangi insana nasip olmuştur?
1400 yıl boyunca bütün minarelerde 5 kez ismi haykırılsın.
Evet.
Her minarede, yeryüzünün her tarafında Muhammedur Resulullah diye günde 5 kere ismi haykırılmak yeryüzünde hiçbir insana nasip olmamıştır. Bu ne yüceliktir. Doğuda ve batıda lider konumunda olan kişilere belli başlı hitap şekilleri vardır. Bu yüzyıllar içinde kalıplaşmıştır. Mesela batıda majesteleri denir.
Evet.
Haşmet maap denir. Doğuda ise sultanım, padişahım, hünkârım, efendim filan denir.
Evet.
Ama insanlık tarihi içinde sadece bir kişiye nasip olmuştur ki etrafındaki herkesin her cümleye başlamadan önce annem babam size feda olsun demesi.
Evet.
Bakın böyle bir deyin diye bir ayet de yoktur. Böyle bir farziyet yokken ona hitap ederken o zamanki Arap toplumda anne baba çok çok kıymetlidir. Annem babam size feda olsun ey Allah'ın Resulü diye hemen her cümlenin başında böyle konuşuyorlar. Şimdi bu kadar çok sevilen, çok sevilen kişiye yaklaşılmaz biliyor musunuz? Güneş gibidir, yakar. Çok sevildiği için hem çok seversiniz hem o sevgi sizi engeller. Fuzuli su diyor, Resulullah demiyor. Şiirlerinde tabii tabii elbette o inceliği sezmek gerekiyor.
Çok büyük bir zarafet var bu hitapta.
Ayrıca başka özellikleri de var. Mesela diğer kasidelerde kasidenin giriş kısmı sayılan bir nesip bölümü vardır. Burada konuyla ilgisiz bir şey anlatır şair. Yani bir tür peşrev gibi, bir tür taksim gibi, bir hani musikide olur ya bir giriş müziği çalınır ondan sonra esas şarkı başlar. Kasidelerde böyle bir bölüm vardır. Bu bölümlerde genellikle ya bahar tasviri yapılır, ya kış tasviri yapılır, ya bayram ya Ramazan. Bu da kalıplaşmış. Ancak Fuzuli'nin Su Kasidesi'nin nesip bölümünde daha girişteyken açıkça söylemese de özlenilen bir sevgili olarak Peygamberimizi görürüz. Mesela daha ilk beyti, saçma ey göz eşkten gönlümdeki odlare su, kim bu denlu tutuşan odlare kılmaz çare su diye başlıyor. Ey göz, gönül ateşine su saçma çünkü böylesi ateşe suyun bir çaresi yok. Bu denlu tutuşan, nedir bu denlu tutuşan ateş? Diğer ateşlere benzemez bu. Diğer ateşleri su söndürür ama buradaki gönüldeki ateş başka bir ateş. Diyerek daha kasidenin ilk beytinde övgünün bilinen sevgililerden birine olmayacağı belirtiliyor. Bu başka bir ateş. Devam ediyor. Mesela şu zarafete bakın siz. Suya versin bağban gülzarı, zahmet çekmesin. Bir gül açılmaz yüzün tek, verse bin gülzare su.
Bahçıvan gül bahçesini sele de verse boşuna uğraşmasın. Artık yüzün gibi bir gül bir daha açılmayacak. Övülecek olanın son peygamber olduğunu sezdirmede ne harika bir beyittir bu.
Evet.
Bir daha öyle bir gül gelmeyecek. Hakikaten de gelmez. Allah tarafından bildirilmiş, öncesinde de yok öyle bir gül. Onun gibisi bir tane geldi. Kuldur, insandır, beşerdir, bizim gibidir, yaşamış ve vefat etmiştir. Ama onun gibisi gelmedi, gelmez. Gelmez. Bu şekilde sezdirmelerle mesela şu beyte özellikle çok benim dikkatimi çekmişti. Desti busu arzusuyla ölürsem dostlar, küze ile toprağım sunun anınla yarasu. Ey dostlar, onun elini öpmek arzusuyla ölürsem, toprak olursam, toprağımdan bir kase ya da bir testi yapın, onunla o sevgiliye su verin, hiç değilse toprağım eline dokunmuş olsun. Toprağım elini öpmüş olsun. Desti busu el öpmek demektir. Bizim kültürümüzde kimlerin eli öpülür? Anne, baba, alim. Değil mi? Batı kültüründedir işte hanım olan, bayan olan sevgilini öpmek, Batı bize Tanzimat'tan sonra gelmiş.
Evet.
Öncesinde hiç yok ve çok kaba sayılır bizde. Fuzuli gibi 16. yüzyılda yaşamış birisi. Hem de bir naat-ı şerif içinde sevgilinin elini öpmek hasretini dile getiriyorsa bu sevgili kim olabilir? Önceden sezdiriyor, sezdiriyor. Kim acaba, kim acaba, kim? Okuyucu merak ediyor. Bu kadar yüce bir insan. Fuzuli'nin özlediği kişi. Ondan sonra girizgah beytini koyuyor oraya. Tıyneti pakini ruşen kılmış ehli aleme, iktida kılmış tariki Ahmed-i Muhtare su. İsmi geçti.
Evet.
Su onun temiz yaratılışını dünyaya açıklayarak onun yolunu, berraklığını, şeffaflığını, saflığını aleme açıklamış oldu diyor. Ve ismini geçiriyor. Ondan sonra az önce okuduğumuz meşhur Beytül Kasid, Ya Habiballah diye başlıyor. Buraya kadar Fuzuli bizimle konuşuyor. Ama Ya Habiballah dediği andan itibaren muhatap alemlerin efendisidir. Sanki huzurundaymış gibi, arada sanki yüzyıllar yokmuş gibi son derece samimi, canlı, içten bir eda ile Fuzuli adeta çağlıyor ona karşı. Fuzuli'nin bu kasidesinde şu manzara hayale geliyor. Akan su, suyun kıyısında güller ve hepsinin gerisinde Allah Resulü.
Evet.
Bu manzaranın güzelliğine, çarpıcılığına karşı sanat olmaz mı? Fuzuli işte bunun yankısını, bunun aksülamelini şiirlerde yaşamıştı. Daha Fuzuli'den sonra programımız yetmez. Binlerce var böylesi. Binlerce var. Mesela şu anda aklıma geldi. La Edri'ye ait Benim iki cihan içre ümidim ol hudadandır. Muradım ruzu mahşerde Muhammed Mustafa'dandır. Bu yazarı şairi unutulmuş. Sadece dillerde gezer bu. Ya da ol Muhammed Mustafa'dır rahmeten lil alemin. Bende medfundur deyu eflake fahreyler zemin. Ravzasın edip ziyaret dedi Cibril-i Emin. Hazihi cennatu adnin fedhuluha halidin. Bakın sonunu ayetle bağlıyor. O Hazreti Peygamber ki alemlere rahmet olarak gelmiştir ve toprak gökyüzüne iftihar ediyor. O bende gömülüdür diyor. Gökler ne ki? Toprak gökyüzüne iftihar ediyor. O bendedir diyor. Onun mübarek kabrini Hazreti Cebrail ziyaret edince dedi ki Hazihi cennatu adnin. İşte adın cenneti. Fedhuluha halidin. Ey ümmeti hadi beraber girin buraya dedi diyor. Daha bunun gibi neler neler.
O kadar güzel örnekler var ki o muhabbet satırları nasıl nakşolunmuş hocam. Evet. Bir de şöyle, Müslüman milletler sayısınca mevlitler var. Evet. Bizde de çok meşhurdur. Böyle özel günlerimizde de okutulur, dinlenilir. Süleyman Çelebi'nin Vesiletün Necatı. Edebi açıdan da çok önemli bir yeri ve kıymeti vardır. Süleyman Çelebi Mevlid desek neler söylemek istersiniz?
Efendim, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sağlığında başlayan onu övme geleneği kendilerinden sonra da yüzyıllar boyu devam etti. Ve naatler konularına göre farklı isimler almaya başladılar. En yaygın naat biçimi mevlütlerdir. Peygamberimizin dünyaya gelişini şiirle anlatmak. Hazreti Amine'den gelen rivayetler daha sonra şiire konu olmuştur ve Peygamberimizden 200 sene sonra İbnül Cevzi ilk mevlidi yazmış, Arap şairi. Daha sonra İslam'a giren her milletin kültürel bakımdan yapmış olduğu ilk hamle o dilde bir mevlüt söylemek. Peygamberimizin dünyaya gelişi. Türklerde ilk mevlid şairimiz Mustafa Darir Erzurumlu, 13. yüzyıl. İlk mevlidi o söylemiş. Süleyman Çelebi'ye gelinceye kadar 240 küsur ayrı Türkçe mevlütler yazılmış. Ancak Süleyman Çelebi öyle muhteşem bir eser kaleme almış ki kesmiş, yolu kesmiş. Aşılamamış o. O gün bugündür Süleyman Çelebi okunur. Doğumda mevlid, ölümde mevlid, askere göndermede mevlid, mübarek gecelerde mevlid, mevlid, mevlid. Hiçbir Türk şiiri bu kadar Türk milletine sinmemiştir, nüfuz etmemiştir. En popüler kabul edilen en yeni Türk şiiri bile popülarite açısından Süleyman Çelebi'nin bu eseriyle yarışamaz. Mevlid'i bilmeyen Türk yoktur. Ancak bu kadar çok Türklere sinen ikinci bir Türk şiiri yok. Yoktur, yarışacak Türk şiiri de yok. Niçin bu kadar çok tutulmuştur? Efendim konusundan hayır. Hayır. Peygamberimizin dünyaya gelişini çok daha anlaşılır Türkçe anlatan eserler var.
Evet.
Niçin hiçbiri Mevlid kadar tutulmaz? Şiiriyet çok üstün.
Şairin, yazarının, şairinin ihlası. Adeta görüyor gibi samimiyetle kaleme alması onu cazip kılıyor. Yoksa mevlid çoğumuz ağırdır dili. O 15. yüzyılda yazılmıştır, beyitler halindedir, aruz ölçüsüyledir. Hani divan şiiri halka hitap etmiyordu? En çok halka hitap eden divan şiiri. Dili de çok rahat anlaşılmaz Mevlid'in.
Evet.
Özellikle bunun Fransızca bir ismi vardı ama şu anda hatırlayamıyorum. Okuyucuyu olay içinde yaşatmak gibi bir üslubu var Mevlid'in. Okuyucu olayın içinde çekiyor. Bu üslup Yunus'ta bile yok. Bilhassa Peygamberimizin dünyaya geliş anını resmeden beyitler geldiği zaman bakıyorsunuz mevlid okunan mekanda, bu cami olur veya ev olur, İnsanlar ayağa kalkıyorlar. Sanki o kapı açılacak, içeri girecek. İnsana bu hissi yaşatıyor Süleyman Çelebi. Hatta birbirinin sırtını sıvazlıyorlar ki ne farzdır ne böyle bir şey yok aslında. Doğdu ol saatle ol sultanı din, nura gark oldu semavatı zemin. Dünyaya geldiler. Cümle zerratı cihan edip nida, çağrışu ben dediler ki merhaba. Dünyanın, cihanın bütün zerreleri bir anda lisana gelip merhaba merhaba diye uğuldamaya başladılar. Merhaba ey, merhaba ey kanu irfan, merhaba, merhaba ey Ali Sultan, merhaba. Merhaba ey bülbüli bağı cemal, merhaba ey aşina Zülcelal. Böyle gider merhaba, en güzel kısmıdır. O geldi. O içimize girdi. Allah alemlere rahmet olan elçisini insanların içine indirdi. Bunun şevki, bunun coşkunluğu Süleyman Çelebi'de buram buram tüter. Aslında Süleyman Çelebi'nin bu eseri 700 küsur mevlüt beyittir. Hepsini okumuyorlar. Okusalar saatler sürer.
Evet.
En sevilen kısım viladet, doğum. Ondan sonra miraciye çok okunur. Bir de doğum, yani tevhid kısmı okunur. Bunlar çok yaygınlaşmıştır ama Süleyman Çelebi'nin bu eseri epey uzun bir eserdir. En çok sevilen kısımları bunlardır.
Hocam Süleyman Çelebi'den, Mevlid'den, Fuzuli'den, Su Kasidesi'nden bahsetmişken sizin de gönül dünyanızda Resulullah'ın ayrı bir yeri vardır. Her müminde olduğu gibi. İçinden geçtiğimiz yıl 2025 senesi de çok özel bir yıl. Resulullah'ın dünyaya teşriflerinin 1500. yılı. Sizin gözünüzden, sizin gönül dünyanızdan Resulullah'ın ahlakıyla ilgili neleri burada vurgulamak istersiniz kısa kısa?
Efendim bu konuda benim gözüm, gönül dünyam elbette lafı bile edilemez. Düşünün bu işler buraya kadar kaldıysa biz mahvolduk. Ancak şu var, evvela Allah söylüyor.
Estağfurullah.
Ne gönül dünyası? Ve inneke le ala hulukin azim. Ayet. Seni yüce bir yaratılışla halk ettik. Bunu ferman-ı ilahi, bunu söyleyen yaratan.
Bir kere bu rütbe geldikten sonra ne gönül dünyası? Kime ne düşer? Ve mâ erselnâke illâ rahmeten lil âlemin. Seni alemlere rahmet olarak gönderdik. Bu da ayet. Allah'ın bu kadar yücelttiği bir kul için Şeyhülislam Yahya diyor ya, meddahın olacak Hazreti Hak. Nice metheyleye seni Yahya. Bu Şeyhülislam Yahya'nın, Allah seni medhetmiş. Yahya nasıl medhetsin? Ve Mevlana Celalüddin Rumi bir naat-ı şerifinin sonunda diyor ki, ya Resulallah ben seni övmedim, haddim değil. Ben seninle şiirime tat kattım. Elbette bu kadar açık bir güneşe karşı herhangi bir görecelilikten söz etmek ve benim gözümden, gönül dünyamdan bu çok edepsizlik olur. Ancak şunu bilelim.
Sizi etkileyen diyelim hocam.
Yani mesela en çok bilinen mucizelerin ötesinde beni etkileyen şey şudur. Bayılmıştım o hale. Okudum. Medine'de bir peygamber olduğunu iddia eden bir zat ortaya çıkıyor. Bu duyuluyor bütün Arabistan'da. Ve özellikle din adamları, Hristiyan ve Yahudilerin ileri gelenleri acaba Tevrat'ta ve İncil'de bahsedilen o olmasın diye şüpheye kapılıyorlar. Ve Necran civarından bir grup Hristiyan papaz kalkıp Medine'ye geliyorlar. Epey uzakça bir yol. Kendileriyle görüşmek için tabii pür dikkat hepsi onu inceliyorlar. Nasıl bir adam? Efendimiz bunları kabul ediyor, misafir ediyor. O sohbetleri esnasında herkesin dikkati onun yüzünde. En çok şuna hayret ediyorlar. En ufak bir ısrar tavrı yok. İkna, ısrar, ispat, propaganda yok böyle bir şey. Son derece doğal bir insan. Ve sohbet esnasında Efendimiz bu gelen zatların yurtlarına ait bir takım coğrafik teferruattan bahsediyorlar. Filanca köprü, filanca çeşme gibi. Bunlar hayretteler bu din adamları. Nereden biliyor oraları? Uzakça bir yer. Biri soruyor, ya Resulallah, diyor ki efendim diyor siz, Allah mı size bunları bildiriyor? Siz oraları nereden biliyorsunuz? Deyince bakın bu noktaya çok dikkat edin. Başka normal bir insan olsa tam fırsat yakalanmıştır değil mi? Allah mı bildiriyor? Hayır hayır diyor. Ben küçükken amcamla gelmiştim, oradan biliyorum. Şu dürüstlük var ya. İşte beni bitiren bu. Şu anda insanlık olarak en çok muhtaç olduğumuz hal bu dürüstlüğü yakalayabilmek.
Evet.
Budur.
Bir sahabi de ben şöyle bir şey okumuştum hocam. Müslüman olmadan önce şöyle diyor. Aslında Müslüman olmayabilirdim ama Resulullah'ın ahlakından o kadar etkilendim ki bu beni Müslüman olmaya sevk etti. Ahlak herhalde en büyük sevkiyat bir gönlün ona doğru akması için. Hocam malumlarınızdır, Şeyh Galip'in de Resulullah için yazmış olduğu bir naatı var. Sultan-ı Rusul diye başlayan.
Birazcık da buradan bahsetsek neler söylersiniz?
Efendim bu naat müseddes biçimindedir. Yani gazel gibi beyitlerden oluşmaz. Altışar mısralık birimlerden gelir. Hele ilk birim çok çok meşhur olmuştur. Edebiyatımızdaki en meşhur dört naatten biri bu. Birincisi Mevlid-i Şerif. Baştan sona naat. Su kasidesi, Şeyh Galip'in müseddesi ve Nabi'nin sakın terk edepten diye başladığı gazeli. Bu dördü ufuk. Bunlara ulaşabilen olmadı. Şeyh Galip bu müseddesin başlangıcında diyor ki, Sultan-ı Resul Şah-ı Mümeccetsin efendim. Biçarelere devleti sermetsin efendim. Menşur ile emrükle müeyyetsin efendim. Sen Ahmedü Mahmudu Muhammedsin efendim. Hak'tan bize sultanı müeyyetsin efendim. Adeta kapı açılır açılmaz, onu görür görmez kelam çağlayanıyla arz-ı hulus ediyor Şeyh Galip. Adeta ona karşı coşuyor. Zaten ona karşı tavır ya iki büklüm olmak, kalmak ya da kelamın zirvesine çıkmak. İkisinden biri olur. Hep söylerim ona, aşk bahsi olunca ya kıyamete kadar susmak ya da hiç durmadan konuşmak lazım. Ortası yok bu işin.
Evet.
Sultan-ı Resul, Resuller Sultanı. Nereden biliyorsun? Nasıl bu kadar yüceltebiliyorsun? Hazreti Nuh'a emrederken Allah-u Teala ne diyor? Ayet. Ve erselna Nuh'un ila kavmi. Nuh'u kavmine gönderdik. İbrahim'i, İsa'yı, Musa'yı kavmine gönderdik. Ama son peygamberden bahsederken ve mâ erselnâke illâ rahmeten lil âlemin. Seni alemlere rahmet olarak gönderdik. Bakın insanlığa demiyor.
Evet.
Alemler, bildiğimiz, bilmediğimiz nice alemler var. İnsanlar, melekler, ruhaniler, neler hepsine gönderdik. Son peygamber bu. Kendilerinden önceki 100 bine aşkın Allah elçisinin bir misyonu da insanlığa onun geleceğini haber vermek ve ona teşrifatçılık yapmaktır.
Evet.
O gelsin diye geldiler. Siz ilkokuldayken ilkokul öğretmeninden ders aldınız. Ortaokuldayken ortaokul hocasından. Lisedeyken lisedekinden aldınız. Niçin böyle oldu? Hepsi sizi profesöre hazırlıyordu. Profesörle muhatap olacağınız seviyeye getirmek için bunlar ders verdiler. Önceki 124 bin peygamber de Allah'ın son peygamberine, Habibine insanlığı muhatap olacak seviyeye getirmek için geldiler. O gelecek diye geldiler. Sultan-ı Resul az mıdır? Şah-ı Mümeccetsin efendim. Allah tarafından bizzat bildirilmiş bir şahsın diyor. Efendim sözü ilginç bir söz. Ermenice'nin dilimize geçmiş, esnaf anlamına gelmiş. Şu bu günümüzde efendim kelimesi Hazreti Resulullah için kullanılır.
Evet.
Ancak bazı zahidi zerrakler efendim, efendi Allah'tır. <laughs> Efendi derseniz işte efendim şirke girersiniz. Bu cehaletten kaynaklanan bir şey. Efendi kelimesi zaten Ermenice bir kelime. Rab demiyoruz biz. Rab Allah'tır. Sultan-ı Resul, Şah-ı Mümeccetsin efendim. Biçarelere devleti sermetsin efendim. Çaresizlere Allah tarafından sunulmuş bir lütufsun. Niçin düşün, kız çocuğunu gömüyorlar. Şu çaresi, insanlığın saplandığı şu batağa bakın siz.
Kızı olmak onursuzluk. Yetim olmak onursuzluk. Büyüse bile yetim. Bu kadar cehaletin, karanlığın olduğu bir noktada kendileri zuhur ediyor. Dikkat edin, anne yok, baba yok, en ufak bir eğitim yok. Çok kuvvetli rivayetlerle okuma yazma da yok. Bu kadar harika bir insan nasıl yetişti bu toplum içinde? Belli ki yetişmedi, indirildi.
Evet.
Biçarelere devleti sermetsin efendim. Ve oradan dalga dalga bütün insanlığa o çare yayıldı. Menşur ile emrükle müeyyetsin efendim. Allahu Teala bazen Kur'an-ı Kerim'de yemin eder biliyoruz. Zeytine, incire filan. Allah değer verdiği şey üzerine yemin eder.
Evet.
Bir ayette ve la emruke diyor. Senin ömrün üzerine yemin ederim. Peygamberimize bunu diyor. Senin hayatın üzerine yemin olsun ki ey Resulüm. Menşur ile emrükle müeyyetsin efendim. O yeminle sen ne kadar yüce olduğu bildirilmiş bir insansın. Bundan sonrası artık nakarat. Sen Ahmet'ü, Mahmud'u, Muhammed'sin efendim. Hak'tan bize sultanı müeyyetsin efendim diye bitiriyor.
Salatu selam olsun inşallah. Çok güzel bir program oldu hocam. Bizim için çok özel bir bölümdü çünkü Resulullah'la ilgiliydi. Teşrif ettiniz. Çok da güzel geçti. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. İlk göz ağrım Diyanet TV'ye teşekkürlerimi, minnettarlığımı sunuyorum. Buraya evime gelmiş gibi geliyorum bazen.
Ne güzel hocam. Çok teşekkür ederiz tekrar.
Ben teşekkür ederim.